Babalık dediğin şey önce beyinde bitiyor. Bir çocuğun tüm geleceğini, tüm sorumluluğunu almaya kabullendiğin an sen bir babasın. Mutlu bir aile için sağlıktan başka ne isteyebilir ki insan? Hele bir de kız babasıysan. İşte o zaman baba oldum demelisin. Kızlar ve babaları arasındaki her türlü paylaşım çok özeldir. Zaman zaman da çok ilginçtir. Bir babanın bu durumda kalması anne için çok eğlenceli bir durum olabilir. Fakat şunu bilmelidir ki bir babanın kızı için yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Bunun için biz babalar diyoruz ki babalar da bez bağlar. Mutlu bir ailede sağlıklı bir gelecek için çocuklarınızın gelişimiyle yakından ilgilenin. Baba olmak dahil olmaktır.